Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Çok hoş bir model. Ee, bu modelimizin ismi zırh modeli. Çok güzel, tam mevsimlik. İsterseniz yelek, hırka, ceket, kazak, ne isterseniz onu yapabilirsiniz bu modelimizde. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Arka taraf arkalı önlü kullanabilirsiniz. Bakın lastik gibi bu şekilde çekin, yine düzeliyor. Yine güzelleşiyor. Çok güzel bir model. Ben bunu kendime yelek başladım. İnşallah bitirdiğimde de sizlerle paylaşırım. Koltuk kesiminde paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Arkasını başladığımda da paylaşacağım inşallah. Evet, şu an sizlerle daha net görünsün diye şöyle bir ipim var. Bununla yapacağım. Şişlerimizi de söyleyelim. Şişimizin bir tanesi altı milimlik, bir tanesi iki buçuk milimlik. Bu şişlerle öreceğiz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Burada ellerimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Ee, ocakla uğraştım. Ee, kül hani his çıkmıyor. Bayağı bir yıkadım ama çıkmadı. Evet. Şu şekilde ipimizi uzatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle tutuyoruz. Şöyle baş parmağımızla şişimizin arasına şu şekilde ipimizi geçiriyoruz. İki ilmeğimiz oldu. Şöyle üç, şöyle dört. Şiş büyük olduğu için kameraya çarpacak diye korkuyorum. beş, bakalım nasıl öğreteceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi ilmek yeterli herhalde, fazla bile. Şimdi ince şişimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle başlamış olduk. İlk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyoruz. İkinci ilmeğimizi şöyle düz örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi şöyle ipimizi şişimizin önüne alıyoruz. Şu arkadan bakın. Şuradan bu şekilde alıp kapatıyoruz. Bir ters bir düz. Düzü normal düz bir şekilde örüyoruz. Ama tersi buradan hani şu şekilde değil de şu arkadan, arka taraftan alıyoruz.
Evet. Düz, tersimizi de şöyle arka taraftan alıyoruz. İlk başta biraz sizlere zor gelebilir ama eliniz alıştığı zaman, çünkü bir ince bir kalın şiş olduğu için şöyle genişletin. Genişlettikten sonra şu şekilde tersimizi örün. Düzü örüyoruz normal. Tersimizi şöyle arkadan. Bunun püf noktası bu ters örgülerimiz. Ters örgüleri hep her seferinde bu şekilde şöyle arkadan alacağız. Düz ve ters. Dileyen bunun altında normal lastik de yapabilir. Hani yelek ördüğünüz sıra ne örmek isterseniz alt tarafına lastik yapabilir. Ben yeleğime direkt modelle başladım. Örmedim. Evet, ince şişimize geçirdik. Şimdi kalın şişimizi alıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz şekilde şöyle alıyoruz. Ters ilmeklerimizi şöyle bir genişletelim arkadaşlar. İpimiz önde. Şuradan arka taraftan bir dakika. İlmeği böyle genişletiyorum. Şöyle arkadan bu şekilde alıyorum. Düzü yine düz örüyorum. İnceden kalınla örmek biraz daha sabır istiyor. Şöyle genişletin. Sonra şu şekilde örün. Düzü normal düz örün. Tersi yine aynı şekilde şöyle genişletin ve bu şekilde ilmeğinizi geçirin. Püf noktası dediğim gibi hep terslerde. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu. Biraz ördükten sonra elinizde alışacak. Çok da kolay öreceksiniz. Tersleri bu şekilde. Ve sonuncusu zaten düz. Evet, kalın ilmeğimize geçirdik. İnce şişimizle devam ediyoruz. Bir ince bir kalın bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine şu şekilde örmüyoruz. Bakın bu düz. Düzü bu şekilde örüyoruz. Tersi yine ipimizi ön tarafa aldık. Şöyle bakın şu taraftan örüyoruz.
Arkadan. Düzü normal örüyoruz. Ters ilmeğimizi şöyle arkadan örüyoruz. Ben ikisi iki tarafla da genişletip o şekilde örüyorum ki daha kolay olsun. Düz zaten kolay örülüyor. Bakın bunu böyle genişletiyorum. Sonra şişimi bu tarafa geçiriyorum. Buradan alıyorum. Şöyle örüyorum. Modelimiz bu. Ne kadar örmek isterseniz, nasıl başlamak isterseniz tüylü iplere çok yakışıyor. Nako'nun, Alize'nin tüylü iplerine, normal yeleklik ipleri de çok yakışıyor. Şu an gerçekten çok moda. Ören çok arkadaşım var. Evet. Son ilmeğimizi düz alıyoruz. Şu anda burası arkası, burası önü. Bu ipe de yakışacak arkadaşlar. Bakalım bir iki sıra daha ördüğümüzde nasıl olacak. Evet. O kadar basit ki işte dediğim gibi tersleri biraz almak zor. İlk ilmeğimizi yine şu şekilde alıyoruz. Değiştirelim şöyle bir. İlk ilmeğimizi aldım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Düzümüzü şişi sığdıramadım ki. Düzümüzü şu şekilde alıyoruz. Tersimizi, ipimizi şöyle isterseniz tutun. Bakın şu öne alın. İlmeğimizi şöyle bir genişletin. Sonra şu arkadan şöyle geçirin. Düz ilmeğimizi alıyoruz. Tersi de şöyle genişletiyoruz. Şu arkadan şu şekilde alıyoruz. Tersi her seferinde ters ilmeğimizi genişletelim ki böyle kolayca örebilelim. Evet, ben bir iki sıra öreyim isterseniz. Modelimiz güzelce çıksın. Bu kadar basit. Aslında lastik ama dediğim gibi sırrı tersleri bu şekilde almamızda ve kalın ince şiş kullanmamızda.
Çok delikli olmasını istemiyorsanız arkadaşlar, e, kalın şişinizi beş numarada kullanabilirsiniz. dörtte çok çok belli olmuyor model. Ama beş numarada gayet güzel belli olacaktır. İnce şişiniz gene iki buçuk numara olsun. Kalın şişin değiştirebilirsiniz. Evet, bakın iki sırada hemen nasıl güzel çıktı. Ben bir iki sıra öreyim. Bu iple de nasıl duruyormuş bakalım. Evet arkadaşlar, bu ipimizde de çok güzel durdu. Şöyle daha bir hoş durdu sanki. Şöyle arkasını da çevirelim. Bakın arkası da bu şekilde çok hoş duruyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.